Evet çocuklar, günaydın. Bugün günlerden Perşembe, haftanın dördüncü günündeyiz. Sizlerle birlikte güne Sar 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 isimli parmak oyunuyla başlamak istiyorum. Hazır mısınız? O zaman başlayalım. Sar sar sar, ne var orada? Bir tırtıl gezer, işte yollarda. Sar sar sar, ne var orada? Bir tavşan zıplar, işte kırlarda. Sar sar sar, ne var orada? Bir kedi çıktı, işte karşına. Sar sar sar, ne var orada? Bir kartal uçar, işte havada. Sar sar sar, ne var orada? Bir kaplan geldi oynamaya. Evet, süpersiniz. Şimdi çocuklar, dün sizlere toprakta yaşayan canlıları araştırmanızı istemiştim. Umarım araştırmalarınızı yapmışsınızdır ve toprakta hangi hayvanların yaşadığını öğrenmişsinizdir. Şimdi sizlerden duymak istiyorum. Toprakta hangi hayvanlar yaşıyor? Evet, duyamadım. Biraz daha yüksek sesle. Aferin size. Yılan, solucan, bunlar toprakta yaşıyorlar. Şimdi sizlere göndermiş olduğum etkinlik sayfalarını tamamlayarak çalışmanızı yapmanızı rica ediyorum. Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hoşça kalın.